Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanlar öldükten sonra amel defterleri kapanır. Ama üç kişinin amel defteri kapanmaz. Birisi alimler, ilim adamları. Yazdıkları kitaplar, kurdukları medreseler, okullar, kütüphaneler, kurdukları kütüphaneler, yetiştirdikleri, yetiştirdikleri talebeler sayesinde amel defterleri hiç kapanmaz. İkincisi, hayırlı evlat yetiştiren anne babalar. Üçüncüsü de Allah için, millet için, Müslümanlar için bir takım müesseseler yaptıran Müslümanlar. Sadakayı cariye sahipleri. Sadakayı cariye devam eden sadaka demek. Hiç bitmeyen, getirisi, sevabı, hayrı hiç bitmeyen sadaka demek. İşte onların da amel defterleri kapanmaz. Aslında hadisi şerifte müjdelenen o üç kişiye hizmet edecek bir külliyedir burası. Biz insanı en güzel bir surette yarattık buyuruyor. İşte bizim amacımız o en güzel surette yaratılmış olmaklığımızı muhafaza etmek. Bunu ne ile muhafaza edeceğiz? Bunu Kur'an'la muhafaza edeceğiz. Peygamber Efendimizin sünnetiyle, hadisleriyle, fiili, kavli, takriri sünnetleriyle muhafaza edeceğiz. Bunları öğrenmemiz lazım. Bunu hayır hasenatla muhafaza edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Çok şükür. Maşallah. Hafızlığa başladınız mı?
Bunlar bizim devam eden öğrencilerimiz. Ben
Nasılsınız? Oh, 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 maşallah. Ver bakalım. Oy, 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 maşallah. Nasılsın? Adın ne? Şöyle dön bakalım. Üveyiz. Oy, hoppa.